Merhaba arkadaşlar, ben MıkMık. Sizleri çok özledim. Umarım bir önceki bölümümüzdeki maymunla olan şarkımızı beğenmişsinizdir. Şimdi ise yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Hadi çok oyalanmadan yeni bölüme geçelim. İyi seyirler arkadaşlar.
Güzel bir yaz gününde MıkMık parkta dolaşmaya çıkar ve diğer çocukların bisiklet sürdüğünü görür. Mıkmık'ın bisikleti vardı ancak kullanmayı bilmiyordu. En büyük hayallerinden biri bisiklet sürmeyi öğrenmekti. Cesaretini toplaması gerekiyordu. Bisikletini görünce tekrar heyecanlandı. Hep sürmek istedi ama cesareti yoktu. İşte şimdi tekrar denemenin tam zamanıydı.
Yav arkadaş, bisiklet mi bozuk, ben mi sürmeyi bilmiyorum, anlamadım gitti. Bir öğrenemedim şunu. Ama burada olmaz, yola çıkmam gerekiyor. Toprakta nasıl süreyim? Şu çimlerin üstünde az bir hızlanmam lazım. Yoksa bunu hareket dahi ettiremeyeceğim. Vay arkadaş, yine düştük. Yok, bu bahçede olmayacak.
Ertesi gün MıkMık kardeşinin bisikletiyle parka gelir ama bir türlü cesaretini toplayamaz. Dün düştükten sonra hevesi kırıldı.
Şu bisikleti de perte çıkarmayalım. Biraz zaman geçsin bari. Yoksa kardeşime laf anlatamayız.
Ertesi gün cesaretini topladı ve güzel bir sürüş gerçekleştirdi. Bir sonraki gün o kadar çok hız yaptı ki sanırım cesareti yerine gelmişti. Adeta hızdan saçları uçuyordu.
İşte bu. Şimdi uçmanın tam zamanı.
Sonraki gün tekrar parka giden MıkMık o kadar hız yapar ki onu kötü bir kazadan Mali abisi kurtarır. Ama elinde ufak incinme vardır.
Gerek yoktu Mali abi. Çok teşekkür ederim. Aileme haber eder misin?
Sıkıntı yok yeğenim. Sen iyi ol. Yeter. Şimdi doktora bir görünelim bakalım.
MıkMık daha önce iğne vurulmuştu ama yine de çok korkuyordu. Mali abisi yanında olduğu için kendini güvende hissediyordu. MıkMık o gece hastanede kalacaktı. Çok fazla cesaret göstermemesi gerektiğini öğrendi. Bu işi bilen birinden yardım alarak yapması gerekiyordu. Mavi Peri ona destek olmak için gelmişti. Onu tekrar cesaretlendirdi ve gerekli eğitimler sonrası kullanması gerektiği tavsiyesini verdi. Ertesi gün hastaneden çıkan MıkMık, Mali abisinden yardım istedi.
Mali abi, bana bisiklet kullanmayı öğretir misin?
Sıkıntı yok yeğenim. Tabii ki öğretirim. Ama benim her sözümü dikkatle dinleyeceksin ve asla gereksiz hız yapmayacaksın.
Söz, bu sefer hız yapmayacağım.
Mali abi Mıkmık'a gerekli tüm şeyleri anlatır.
Ekipman her şeydir yeğenim. Her şeyden önce güvenlik.
Anladım Mali abi. Ekipmansız kullanmak artık yok. Hey millet, nasılım ama? Herkese teşekkür ederim. Mali abi iyi ki varsın. Mavi Peri iyi ki varsın. Artık rahatça sürebiliyorum.
MıkMık artık ekipmanın önemini anlamış ve gereksiz hızlardan kaçınarak tek başına bisiklet sürmeyi öğrenmişti.
Evet arkadaşlar, bu bölümde bisiklet kullanmayı öğrendik. Umarım sevmişsinizdir. Diğer bölümlerde neler yapalım yorumlarda mutlaka belirtin. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.